İstemiyorsan takılırız ya, bakarız.
Bilmiyorsan ölürüz.
Buraya değil, buraya gidiyoruz. Adamı dinleme, sen beni dinle. O adam değil.
Keep the following in mind. Shoot, loot, then time to scoot.
Haydi bakalım. Ünleme gidiyoruz. O adamı boş ver.
Do your job and do it well.
Valla ben komutanım bana öyle dedi.
Intel tells us that enemy officers are active in this area.
Kanka kusura bakma.
Take them down and secure any command
Adama diyorsun değil mi onu? Bana değil.
Evet.
orders they are carrying.
Ha, tamam.
Komutanım diğer tarafa git dedi. Ve unutma dedi. Vur kır yağmala dedi.
Oğlum ünlem işareti nerede lan? Kayboldu.
Kasa var şurada.
Şurada. O kasaya adam işaretledi de çok adam akıllı itemler çıkmıyor ya.
Şimdi üçüncü nerede?
İşte o kasaya gidiyor herhalde. Bizim gittiğimiz tarafta da sesler var, silah sesleri.
Şu karşı.
Solumuzda ha, silah sesi. Yakın Sero. Şurada bir yerde adamlar var.
Enemy detected.
Gördüm adamları, önümüzdeler.
Enemy there.
H S yedi. Şunun arkasında bak, tam o şeyin arkasında.
Cancel that.
Uf.
Look out, grenade.
Sniper mı lan o?
Tek, tek attı bana aynen.
Düşürdüm birini. Kenara gel. O da arkadaşını kaldıracak.
Tek attı lan bana.
Sniper'ı vardı. O da arkadaşını kaldıracak şimdi de. Biz de arkadan dolanalım.
Aa, smoke niye gitti hemen?
O kısa sürüyor ya.
Thanks. I feel better now.
Thanks.
Şöyle arkadan dolanalım.
Tamam. Aa, kask sıfır.
Direkt H S atmış. He has a sniper. Orospu çocuğun da iyi mermi de var demek ki. Şu tarafa geçiş yok.
Oğlum arkaya derken sen bizi nereye doşa bulaştırdın ya?
Oğlum ne bileyim buradan geçiş vardır dedim de geçiş de yokmuş ki.
Haritanın öbür tarafına geldik anasını satayım. Yine şey görevi var lan Sero. Kasa açma görevi var.
Bakarız.
Aha, silah sesi de var yanımızda.
Target located.
O zaman hedef değiştirip bunlara girelim. Ne diyorsun? Soldaki de sniper sniper'lı sıkıyor hala.
Sniper'ları vursaydık ya.
Tamam gel ya, o sniper'la gidelim gel.
Exoskeleton activated.
Ulan oğlum tüm haritayı turlattın bize ya.
Oğlum ne yapayım? Bu taraftan geçiş vardır dedim. Yokmuş.
Göstermedim adam hiç.
Hayır. Az önce senin düştüğün yer mi lan bura?
Yo.
Değil. Nerede acaba bunlar? Hop, silah sesi. Buradalar buradalar gel. Yakın bayağı.
Ama bir headshot daha yiyemem. Koşuyor bir yerde.
Duyuyorum da. Sanki suda ya. Değil mi? Aa aş- içeride.
Borunun içinde, borunun içinde gördüm.
Gördüm, bayağı bir vurdum. İçeri kaçtı. Cam basıyorum.
Dur girme.
Girmedim. O öbür taraftan çıkışı varsa oradan çıkar. Konumun ifşa edildi diyor lan.
Koşuyor oralarda ha.
O içeriden başka bir yerden çıkışı vardır o borunun ya.
Böyle o A W P nereye gitti ya?
Birini düşürdüm. Öldürdüm direkt.
Diğeri A W P galiba.
Belki benim öldürdüğüm A W P olabilir, emin değilim. Oğlum gitme.
Sen mi basıyorsun şey?
Evet ben basıyorum. Gitme direkt adama lan.
Ha, bu sen öldürdün değil mi?
Aha. O içerideki çıkmadı.
Aa, A W P bunda.
Tamam, içerideki çıkmadı sanırım.
Aldım.
Cerrahi kit varsa adamda lazım bana.
Var. Gel.
Aa, teklisi de var lan, çektim.
Benim zırhım komple bitmiş.
Gel bunlara göm. Bunları al da. Ben şu A P'yi merak ettim. Lan skopu da yokmuş ki bunun.
O sıkan kim? Bizim adam kapışıyor.
Bu adam herhalde. Bulmadın mı adama?
Adam hala borunun içinde.
O sana vurmadım az önceki vurduğun o değil mi?
Bilmiyorum. Borudan çıkmış ama. Borunun içi boş. Bu taraftan çıkmış ama. Belki de benim vurduğumda emin değilim de düştü. Yani ölmedi direkt. Adamı lootladım da şey silahını alsam mı diye bir bakacağım.
Someone need this?
Hayır, şeyin skopu da yok. Bana nasıl tek attıysa abi.
Aa, bak mesela adamın üzerinde bir silah var ya. Silahın üzerine gelip orta tuşa basınca bak işaretliyormuşsun bu işinize yarayabilir falan diye.
This might come in handy.
Güzel bilgi. E tamam, şurada görev var. Şu görevi yapayım bari. O kaçan buydu herhalde.
Nerede la göre?
Tünel girişi.
Bunun piresi nereye gitti ki ya?
Tamam, görevi yaptım. Ne oluyor?
Bot botu kal.
Finish them all.
Şurada bir görevim var. Ha bak, bu hedef eleme görevleri sanırım şey. Hem sizin de gördüğünüz şeyler. Bir de kendimize özel görevler var. Onlar da yeşil gözüküyor aynen. Benim üzerim daha boş. Bu görevi yapıp kasaya geçebiliriz.
Benim de boş. Para kasalım.
Bu alan temizleme görevi sanırım.
Great. Eliminate the high-value target and get your reward.
Aynen, alan temizleme.
Neresi alan?
Ben de. Amına kodum. Şuş. Cam basıyorum.
Uzaktan hiç öldürmüyor bu silah.
Aa benim şeyim bitmiş lan. Kitim bitmiş.
Cerrahi kit mi?
Sağlık. Var mı sende?
Ee, var var gel. İnşallah yeter ama hepimize.
At. O ne lan?
Excellent, operator.
Tango down.
Ha, bitti.
You completed the mission.
Burası tamam. Ee, şeyi işaretledim ama gidiyor muyuz?
Masaya mı?
Aha.
Gidelim ya.
Ne aşkım? Hayırdır? Tamam. Anahtar aldın mı? Tamam aşkım. Zırhım sıfır sero.
Benim kask sıfır.
Hem de kaskım full.
Maviye gidiyoruz değil mi?
Aha. Buradan çıkış yokmuş, gelme.
Let me detect first.
Yanlışlıkla aldım ama. Ya oğlum buradan çıkış yine mi yok? Şurada mı çıkış? Aynen burada Sero. Sağda bot var.
Loading new mag.
Buralarda da biri bot öldürmüş.
Boya fırçasını almış. Az önce bir şansa bala bir altmış K çıkardım herhalde de.
Burada da bir...
Şans bitti ondan sonra.
Ne zaman?
Mikserden çıktı ya oğlum, altmış K dedin ya.
Ha.
Ya.
Ha doğru doğru. Şey burada en son adamlar kapışıyordu Sero. Gitmiş de olabilirler. Burada da olabilirler.
Wait for my enemy.
O ne lan? Aa, smoke attı.
Bot var. Bot mu attı o smoke?
Ha.
Tango down.
Sen sniper'la mı vuruyorsun lan?
Ha, şey M dört var bunda. Silahın yoksa.
Yok ya. Uzi ile kullanıyorum. İkinci silahım yok da. Uzi kullanıyorum.
Bir tane mi kasa var?
Ya burada bildiğimiz bir tane. Yüksek değer duvar kırıcı diye bir görev bu. İhlal odasının kapısını yok et diye bir görev var mesela yukarıda. Farklı farklı görevler var. Sadece alan temizleme görevi yok.
Now we get in. Be ready to clear the garrison and seize the air defense facilities.
Çalıştırıyorum ben bunu.
Nefes tutma var mıydı la bunda?
Hiçbir fikrim yok.
Var.
Shift'le mi?
Aha.
Connected to the air defense network.
Dışarıdan. Gidelim biz şimdiden oraya doğru. Hatta şu içerideki boss'u öldürüp M iki yüz kırk dokuz mu alsam boss'tan?
Missile activated. Time for them to suffer the consequences.
Boss'ta M iki yüz kırk dokuz oluyor silah.
Silah.
Giriyorum içeriye.
Missile launch successful. The dam gate has been destroyed.
Matkabı etkinleştir.
Tamam şeydeki matkap işte.
Use the drill to breach the vault.
Boss yok sanırım. Yukarıda bir ses duyuyorum. Ayak sesi.
Adamın A W P mermisi dört seviyeymiş bu arada Kaan.
Tamam. Niye tek attığı belli oldu.
Ay, niye tak attığı belli oldu harbiden.
Tamam burada hiç şey falan yok. Şu adam bütün hepsini almadan gidelim Sero.
Ba- açıldı mı ki depo?
Adam orada. Boss'u buldum. Öldürdüm.
Burada iki mermi de öldü mü o zaman?
Aa, M dört A bir var. Adam ölmüş burada. Kaskı maskı falan iyi lan. Canı yok kaskının ama.
Bakacağım.
Efendim bebeğim.
O seksen K'ya tüfek var.
Annem bize portakal verdi. Eksik malzemelerim vardı. Annemden aldım.
Tamam balım. Şu kaskı aldım ben Sero. Bir adam yanımızda.
seksen K'lık tüfek var burada. Oo, bu adam ölmüş oğlum burada.
Ney var seks? Bunlar adam oğlum.
Aa, niye almamışlar bunu?
Almışlardır belki.
Ee, bende M dört A bir var. Bayağı susturuculu musturuculu büyük şarjörlü. Baksana elime.
Bak şu seksen K'dan silah var da alamıyorum ki.
Ee, onu ben aslında alabilir miyim? Alamam. Şu mermileri çekeyim ben. O, ya şu U M P'yi bıraksam alırım da.
Oğlum bu daha pahalıysa onu al. Yani en çok pahalı olanı al yani.
Peki silahın seksen K olduğunu nerede anladın üzerine gelince?
Üstüne gelince yazıyor.
Benimki otuz beş K da güzel öldürüyor o yüzden. Neyse hadi değiştirdim ya. Tam dokuz milimetreleri atabilirim o zaman. Hadi gidelim. Ne ya? Bunları ne şimdi? Bu senin yaptığın mı? Bunları niye pişirdin şimdi kız?
Mecburen dondu ya hani. Eriyince de çok kötü eridi. Zor ayırdım.
Sero gidelim şeye. Güzel. Kasaya gidelim. Bir yandan cam basıyorum. Sen koş, ben yetişirim. altmış mermilik şarjör var silahta takılı.
Nice.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu mermiler kaç seviye? iki seviye. Adamın kaskı kaç seviye lan?
Enemy neutralized.
Şu demir kask.
Adam mıydı lan?
Bildiğin Iron Man kaskı.
Nerede bu?
Loading new mag.
Canı sıfır ama şey yapacağım. Tamir edeceğim. Burada burada.
Açık değil değil mi bura?
Yok. Açtım.
Drill activated. The Guard is coming. Hold your ground.
No secrets under my arrow. Where are you going?
Door is open. Crack as many tickets as you can.
Açıldı kasa.
Açıldı gel.
Watch out. Our guard has arrived. Hurry up and get done.
Swapping mag.
Ya dur bir loot yapıyoruz ya.
Bizim adam bizim adam nerede?
yüz yirmi beş K item çıktı daha.
<laughs> Şaka yapıyorsun.
Allah.
Nice abi. Çok böyle para eden etmeyenlerle doldurmayacağım.
Ay ana.
Target eliminated.
Bir dakika sonra ne oluyor bura? Kapı mı kapanıyor?
Hiçbir fikrim yok. Öğrenmeyelim bence ama.
İçeri kapatıp gaz salıyorlarmış içeri.
Olur mu olur lan, çıkalım mı Sero?
Daha var oğlum.
elli saniye var Sero.
Ya benim kutumu bırak. Lan itemimi alamadım.
Target down. Watching. Find them.
Lan şey yapacağım diye.
Sero ben çıkıyorum Sero. otuz saniye hadi açarız açarız.
Lan o çıkıyor korktum ha. <laughs>
kırk K. Hadi çıktım ben de. Bakalım kapanıyor mu, ne oluyor?
Aynen ben de onu merak ettim dur. Biraz uzak dur ama patlar matlar şimdi o.
<laughs> Harbiden ama. Allah.
Nice work. Get out now.
Ee,
Ha, hiçbir şey olmuyormuş.
itemler mi gidiyor acaba? Yo.
Ha, açamıyorsun da. İki tane daha açmadığımız yer vardı. Şimdi açmamıza izin vermiyor. O süre içinde açman gerekiyormuş demek ki. Hadi gidelim. Yakında görev var mı? Şurada bir görev var. Şey herhalde yine.
Where are you going? Reloading.
Hadi çıkalım. Casper. Sakın. Dudağımı ısırıyordu pezevenk. Aa bu ne? yirmi beş K para veriyor
Ne ne?
Attention, operator.
Sero.
Find the target, then sabotage it.
Ha sabotaj yap diyor.
C dört yerleştirdi.
Aynen. yirmi beş K para veriyor.
Ya paranın köpeği olmuşsun ya.
Beyler S A bir bomba yerleştirip çıkacağım.
I'm reloading.
Kaç dakika? Bir dakika. Ne yapıyorsun lan Casper?
Amazing, amazing.
Wow, amazing. O y- yüksek pa, pa ah, konuşamadım amına koyayım. Pahalı pahalı item <laughs> şey yap Sero.
Ha, ha, ha.
Ee, emanet kutusuna koy ki o-
yüz yirmi beş K Kaan kudur.
Reloading.
olur da ölürsen ölürsen.
Koyamıyorum Kaan. altı yer kaplıyor.
Ha, oha amına koyayım o neymiş? Patla artık be on saniye.
Changing mag.
Oğlum bu ne çelimsiz bir silah lan. Kar on beş. Alın.
Burada bir şey düşer buradan herhalde.
Excellent, operator. You've completed the mission.
İnşallah. Bunlar çöp.
İyi, sekiz K. Nice. Bu ne? Burada şifre var.
Tornavida. Çöp.
Çöp ya.
Ben bu şifre işini hala anlamadım ha. Ama buluyorum bir şekilde.
An ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Ne oldu?
Ekran kartı dört yüz K.
Alamazsın ki onu.
Aldım. Hem de iki yer kaplıyor.
Yemin et.
Aa, vallahi. Aa, abi
Aa, dur RAM aldım.
Ananı sikeyim.
Nerede lan RAM'im?
dört yüz K.
Oha otuz beş K verdi RAM de bana.
Aa.
Bak bak beş elli altı kırk beş altmış şerefsiz.
He ne yapayım onu almak için? Şu şifreyi çözemedin mi lan Sera? Çözmüşsün işte amına koyayım.
Çözdüm çözdüm.
Hadi gidelim. Aa dört dakika kalmış.
Kasalardan.
Çıkışa gitmemiz lazım.
Reloading. Let's extract here.
Hadi.
Bak bilgisayar kasalarına bakmamış.
Baktım. Fan falan vardı almadım. Oğlum dört dakika içinde beş yüz metre koşmamız lazım. Yoksa öleceğiz. Hadi.
Koşarız ya.
Overload activated.
Bak taba bas. Envanterin üstünde bu maç kaç para topladığın yazıyor.
Şu an bir milyon.
Oha.
Aynen. Şu an bir milyon.
Benimki beş yüz K o.
Oğlum sadece ekran kartı dört yüz bin ama. üç yüz bin dört yüz.
R T X serisidir o.
Bakayım. Sera üç, üç fanlı ha.
beş bin doksan. Hmm. Nasıl bir şey lan, at bakayım.
Siktir lan.
Birbirine para atmaca falan var mı acaba ya oyunda?
Ee, sanırım parayı envanterine alamıyorsun.
Yok, transfer falan var mı acaba?
Ha, bilmiyorum. Sniper nasıl?
Yani hiç adam vurmadım da botu güzel öldürüyor.
Üstünde kaç X var?
Skopsuz.
Adam seni skopsuz mu vurdu? O kadar yakın değildi ki o adam.
Ha, lan mermisi dört seviye ama dört level. Bakayım lan gene dört mü yanlış mı gördüm? Ha yok dörtmüş.
Bu salak hala orada ha. Ay o geliyormuş peşimize.
Ya bırak kalsın o.
Bazen üçüncü kişi iş yapıyor işte. Bunda bir boka yaramadı. Ama olsun.
Az önceki adam iyiydi.
Evet az önceki adam senin hayatını kurtardı.